Baba hayatından memnun musun? Geçinebiliyor musun?
Allah razı olsun. AK Parti geldi abi, rahattayız. Babasına rağmen. Kralımız olmasa acımızdan öleceğiz vallahi. Ölmüşlerine rahmet. Vallahi ne memnun abi ya. Ölüyoruz be. 2 liraya su alıyorum. 2,5 lira diyorum. Alabilene aşk olsun.
Niye 2 lira yolluyorsun abi?
Gevrek neyi?
Suyu.
Suyu abi aynen. Kaç alacağız abi?
Bilmiyorum.
Ucuzu ya.
Daha ucuz.
Bak gevrek 5 lira, kumru 10 lira. Kestane.
Abi ne kestanesi?
Bak bir dakika. Kestane balıyla manda yoğurdu yiyeceğiz. Yulaf ezmesiyle birlikte eve reçel alamıyoruz. Bizim kral bize diyor ki manda yoğurduyla kestane balı yiyin. Abi yayınla bunu ama lütfen. Tayyip Baba artık düş yakamızdan be. Bırak abicim, sal bizi ya. Vallahi bir sal bizi baba be. Bir sal bizi kurtaralım be. Bak Allah belamı versin. Tövbe haşa. Ulan Müslümanlıktan soğuttular bizi be. Vallahi diyorum bak. Abi daha ne diyeyim, Allah için yayınla bunu. Lütfen yayınla abi, iyi mi? Ölüyoruz be.
Ya geçinemiyor musun abi?
Neyle geçineceğiz be? Dalga mı geçiyorsunuz abicim ya? Bak, bak, bak şurada Velioğlu fırını var.
Evet.
Kur'an çarpsın. Eskiden kuyruk var diyordular ya.
Burada ekmek alıyorum.
Bak ne askısı ya. NATO'ya kadar yürüdü. 500 metre oldu kuyruk. Bak şu vatandaşa bak. 80 milyonu şerefsim huzur evi yaptı. Gençler bile 80 yaşında gibi yürüyor be. Baksana bir ya. Eskiden kuyruk varmış. Hastaneye gidip 2 gün bekliyorduk. E şimdi gün alıyorsun 2 ay ya. Hangi kuyruk? Tüp kuyruğu varmış. Lan eskiden 2 gün bekle, 3 gün bekle, 3 tane tüp alıyordun. Hadi şimdi bir tane alsınlar. Hadi bir tane düğüne gidip bir çeyrek altın taksınlar. Tayyip Baba sal bizi be. Sal baba be, yeter be. Ulan bindin inmiyorum be. Abi al artık bu kadar be. Ne diyeyim ben? Vallahi be. Allah razı olsun.
Merhaba abla.
Yok yavrum, ben konuşamam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz Allah'a şükür.
Geçinebiliyor musun abla? Hayatından memnun musun?
Hayır değilim.
Neden?
Değilim. Yani ne? Aa, bir şey söylemedi ama ne olur ne olmaz.
Ne diyorsun abla?
Yani zor, Allah yardım etsin. Hele emekliler çok zor durumumuz.
Eyvallah ablam benim.
Allah herkese yardım etsin. Zor.
Eyvallah.
Zor, ne diyeyim çocuk.
İyiyim, siz nasılsınız?
Geçinebiliyor musun abi?
Geçinden burada ne işim var?
He?
Geçinden burada ne işim var?
Yani.
Bak kafamda 3 tane tel var.
He?
Kafamda, aha burada.
Ne oldu?
Parkinson'un hastasıyım ben.
He?
Parkinson'un hastasıyım, Devecik'te beni mahvettiler.
Yapma ya.
Benim şey, gazeteye çıktım ben. İnternette benim şeyim var. Osman Kaya gibi.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Eyvallah baba.
Efendim buyurun. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi hayatından memnun musun? Geçinebiliyor musun?
Abi hayatımıza memnunuz ama memnun değiliz. Neden memnun değiliz?
Abi ne demek memnunuz memnun değiliz?
Abi memnun değiliz abi, memnun değiliz.
Ya memnunsun ya değilsin. Hangisi?
Çünkü her şey pahalı, her şey olmuş ateş pahası. Bir şey alınmıyor. İnsanlar perişan. Gariban perişan, bir şey alamıyor. Pazara gidiyor, pazarda bir şey alamıyor. 2-3 parça bir şey alıyor, ondan sonra bir şey alamıyor. Peki ne olacak bu insanlara hali?
Eyvallah.
Abi günahtır. Vallahi bu insanlara günahtır ya.
Ne olacak peki böyle?
Hepsi bizim insanlarımız abi. Hepsi bizim insanlarımız.
Ne olacak peki böyle? Nasıl düzelir bu ekonomi?
Ne olacak? Biz diyoruz ki bir insan gelsin, başa geldiği zaman insan gibi insan olsun ve insanları sevsin. İnsanlara her şekilde yardımcı olsun. Pahalılık olmasın. Millet istemiyor pahalılık olmasını.
Eyvallah.
Adam çünkü çocuklarına bir şey veremiyor. Vermediği zaman ne olur abi? Bak adam ayakkabı alacak, çocuğuna ayakkabı alamıyor. Böyle bir şey var mı abi ya?
Eyvallah baba. Sağ ol.
Biz diyoruz ki ya Rabbi insanlar hakkında hangisi hayırlısıysa Allah onu versin.
Teşekkür ederim.
Ama insanlar abi günahtır. Vallahi günah bu insanlara.
Eyvallah baba. Sağ ol.
Hadi hepimiz bayrağın altında yaşıyoruz. Hepimiz kardeşiz. Onun için Cenab-ı Allah hiçbir zaman bu kardeşliğimizi, bu sevgimizi hiçbir zaman eksik etmesin. Daha çoğalsın.
Eyvallah baba sağ ol. Bir saniye durursanız.
Teşekkürler, sağ olun.
Hayatınızdan memnun musunuz? Geçinebiliyor musunuz? Sabit kalın lütfen.
Hayır değilim kesinlikle.
Neden?
Bu devirde nasıl geçineceksiniz? Her şey belli. Yani fiyatlar belli.
Her gün zam.
Siyaseti tabii ki her gün her şeye zam geliyor. Bir aldığımızı bir daha almakta zorlanıyorsunuz. Bir hafta sonra her şeye zam geliyor yani.
Ne olacak peki böyle?
İnşallah iyi olur diye düşünüyoruz ama maalesef umudumuz yok.
Sizce iktidar değişmeli mi değişmemeli mi?
Gerçekten umudumuz yok. Kesinlikle değişmeli. Kesinlikle değişmeli. Artık yeni ve taze kanlar gelmeli.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Musunuz? Hayatınızdan memnun musunuz?
Şükür geçiniyoruz ya.
Nasıl gidiyor?
<laughs> İdare ediyoruz.
Nasıl idare ediyorsunuz abi?
Bir şekilde idare ediyoruz ya, kısa kısa.
Kısa kısa mı yani?
Kısa kısa.
Az az sık sık yiyoruz. <laughs> Yiyemiyoruz daha doğrusu, tabii ki de geçinemiyoruz.
Yani. Evet.
Elimizden gelen.
Zor mu hayat? Çok zor.
Tabii ki de çok zor. Her gün artık markete her girdiğimizde şaşırmaktan, her böyle artık sinirlenerek çıkmaktan gına geldi tabii ki de.
Nasıl olsa girerken biliyorsun gene zamlanmıştır diye.
Artık ona alışamadık hala.
Tahminlerde bulunuyoruz artık.
Yok.
Bir daha söyle.
Tahminlerde bulunuyoruz artık. Ne kadar arttığını.
İddia oynuyoruz aramızda.
Aramızda iddia yapıyoruz.
Süt şu kadar olmuştur.
Wow, o kadar
Yumurta bu kadar olmuştur.
diyorsun. Ne oluyor? Kim kazanıyor?
Kaybeden.
Genelde o.
Marketin nabzını ben tutuyorum.
Ya.
Pazarını market. Pazara çıkmıyorum zaten.
Neden çıkmıyorsunuz?
Orada da sinirim bozuluyor.
Ben pazarlarda da röportaj yapıyorum. İnanılmaz ya. İnsanlar hiç mutlu değil ya.
Çok kötü, çok kötü.
Asla yani mümkün. Yani bir marula 15 lira verdikten sonra insan nasıl mutlu olabilir ki?
Yani.
Yani üretim bitti, çiftçi bitti. Şu an marketlerde süt yoğurt sıkıntısı var.
Her şey.
Hani maaştan öldüremezlerse açlıktan <laughs> öldürecekli bir şekilde.
Vallahi dün bir kilo yoğurt aldım. Bu bir kilo da değil. 900 gram mı 800 gram mı ne? 21 lira.
Öyle. Süt bitti ya.
Pahalı ya.
Bütün inekleri kestirdik. Kestirdiğimiz için süt bitti. Sütü bitince de böyle olacak.
Ya.
Herkes kestirdi inekleri.
Evet.
Allah sonumuzu hayır etsin diyoruz da.
Peki sizce nasıl düzelir o durumlar?
Biz de çok aramızda konuşuyoruz da. Hani şu an başlasa kaç senede düzelir onu bilmiyorum da gerçekten hani çok düzgün bir insanın başa gelip gerçekten tecrübeli, bilgili, ülkesini seven.
Sizce iktidar değişmeli mi?
Kesin.
Kesinlikle. Onun yani soru <laughs> olarak bile kabul etmiyorum.
Kesin değişmesi lazım.
Ama gerçekten liyakata önem veren, ülkesini seven ve bir şeyler yapmak isteyen birisi.
Ya şu an Türkiye'yi değişti. Ya bir değişim bile rahatlatır Türkiye'yi. Kimin geldiğinin hiçbir önemi yok. Kesinlikle rahatlatır yani.
Ama yine de Mansur Yavaş gelsin. <laughs> Çok iyi olur.
<laughs> İnşallah.
Evet. Eyvallah.
<laughs> İnşallah düzgün birisi gelir artık. Ya ben hani iki tane oğlum var ve gelecek kaygısı yaşamaktan hani 38 yaşında artık yaşlanmış ve bitmiş hissediyorum kendimi.
Allah bağışlasın. Ya.
Çocuklarım ne olacak onu düşünüyorum. Dışarı gitseler gitmek öyle kolay değil. Yurt dışındakiler sağ olsun, onlar bizim için üzülüyor. <laughs> O yeter bizim için.
Eyvallah, çok sağ olun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.
Nereden?
Başlıyoruz mu?
Merhaba, hayatından memnun musun abi? Geçinebiliyor musun?
Evet, memnunum. Geçinebiliyorum.
Hayat güzel.
Hayat güzel, evet.
Sıkıntı yok mu yani?
Sıkıntı insanlar.
Nasıl yani, pardon?
Sıkıntı insanlar. Herkes ne ektiyse kendisine kendisi ekti.
Ne ekti abi?
Rabbini unutursan böyle olur bu işler. Şükür etmeyi unuttular.
Nasıl şükretmeyi unuttular abi? Şükretmeyi unutan insan isyan eder.
Unuttular.
İsyan mı var abi?
Rızk nereden geldiğini unuttu insanlar.
Nereden geldi abi?
Allah'tan geldi rızk. Ve herkes şükür etmeyi unutunca rızk da kaybolur gider. Yavaş yavaş, bu da başlangıç.
Peki abi yani hayat bu kadar pahalı, vatandaş mı sorumlu?
Hayır, vatandaş sorunu değil. Pahalı olduğuna göre şimdi bak benim bir tarlam varsa ve o tarlamda 10 ton çıkıyorsa ve bu sene 3 ton çıkıyorsa tabii ki o pahalaşacak. Çünkü bir şey azalırsa, verim yoksa o şey pahalaşır yani.
Üretim azsa.
Üretim azsa, üretim zaten yok bu ülkede maalesef biliyorsunuz. Lozan anlaşmaları da yasaklandı zaten biliyorsunuz işte böyle şeyler bilmiyorum artık, şimdi siyasete girmek istemiyorum, biliyorsunuz ne demek istediğimi.
Bir abi korkma, sıkıntı yok.
AK Parti, MAK Parti işte o anlaşmaları yaptı ya işte İsrail'le.
Eyvallah.
Onun için şu anda tarım yok.
Ana tohumumuzu kullanamıyoruz.
Hayır, tohumlar zaten hepsi sahte yapılmış, bir seferlik tohum yapılmış. İsrail'den tohumları biliyorsunuz. İşte aslında kıyameti zorluyorlar ama kıyameti kimse zorlayamaz, anlıyor musun dediğimi?
Eyvallah.
Başka?
Ne olacak peki böyle baba?
Efendim?
Ne olacak böyle?
Ne olacak? Büyük savaşlar çıkacak Allah'ın izniyle.
Abi ne savaşı, dalga mı geçiyorsun abi?
Su savaşları çıkacak.
Yapma gözünü seveyim.
Bunlar gerçek, yapacak bir şey yok. Buna hazır olun yani. Büyük savaşlar çıkacak, su savaşları. Fırat Nehri'nde çok su akacak ve hiçbir yerde su olmayacak. Ama burada olacak. Ve bildiğinize göre bütün su kaynakları zaten cennettendir. Bilmiyorum inancınız var mı yok mu?
Eyvallah var.
Orası tamam işte hepsi cennetten zaten gelme. Allahu Teala bir kesti mi rızkı her şey başlar. Ruslarla Türkler savaşacak. Yapacak bir şey yok. Evet.
Kim kazanır peki?
Müminler kazanır. Müminler kazanır. Müminler kazanır. Beni ilkleri al bari.
Başarırız, hallederiz. Abi hayatından memnun musun? Geçinebiliyor musun?
Ben mi?
10 bin lira maaşı var tabii geçinir. <laughs>
Dur bir dakika, yok ya, yok. Hayır,
Bütün dünya bilsin bunu televizyonda. <laughs>
bir şey diyeyim mi abi? Şimdi şöyle bir şey var. Hakikaten bütün insanlar zor şu anda. Durumumuz iyi değil yani. Ama şöyle bir şey var. Biraz şey yapmamız lazım yani. Çok lüks yaşıyoruz. Eskiden, şimdi bak evet eskiden biz mesela delik ayakkabıyla, bak delik ayakkabı, ben çocukken delik ayakkabının arasına karton koyardım ki şey yap.
Çok lüks mü yaşıyoruz abi?
Şimdi gidiyorsun gençlerin 10 tane ayakkabısı var, 20 tane şey. Şimdi aileler şunlar bunlar para yetiştiremiyor. Niye yetiştiremiyor? İnternet var, ona para ödüyor. Bilmem cep telefonu var, ona para ödüyor. Yani tamam hani diyeceksin çağın gerekleri ama her şey çok pahalandı. Biraz bu lüksü azaltmamız lazım abi. Yani kendimizi de frenlememiz lazım. Mesela şimdi hayat pahalı diyoruz da şimdi bizde de var abi. Niye diyeceksin, adam 3 liralık malı 1 lira kar koyacağına 10 liraya satıyor. Tamam, hükümetin de belki şimdi çeviri, evet.
Yani bu durumu fırsata çevirip daha çok pahalılığı yükselten
Bak şu anda mesela Türkiye'de araba almak, ev almak şimdi artık hayal oldu. Niye oldu? 300 liralık evleri 500-600 bin liraya satmaya başladılar. 600 bin liralık evleri 1 trilyon, 2 trilyona satmaya. Şimdi zaten insanlar 4 milyona maaşa çalışıyorlar. Şimdi bunu nasıl yapması lazım? Ya şeyleri çoğaltacak, hani ev almak isteyenlere bu devlet yapacak, ucuz verecek veya kirada oturur gibi ödeme yapacak. Öyle anca ev sahibi olur. Araba fiyatları oldu. 100 liralık arabayı 500 bin liraya satmaya başladı. Tamam, şimdi pandemi girdi. Devletin savaş girdi. Ben hak veriyorum, şimdi devlet de bitti yani. Bitti derken devlet bitmez de ama devletin de imkanları sınırlı. Yani sınırsız bir şey yok ki tüm dünyada.
ne yaptı abi? Bütçede mi para kalmadı? Ne demek istediniz?
Yani tabii şimdi pandemide devlet bir sürü destek verdi insanlara, çalışmayanlara para dağıttı.
Anlamadım. Kim?
Evet abi, herkese biner lira ben şurada abi şimdi bak gerçi
Abi biner lira ne olur esnafa 3 ay 4 ay kapalı kalmış dükkan.
ya ben ona abi ben onun azlığını, hayır azlığını veya çokluğunu demiyorum.
Kira devam ediyor, elektrik giderler devam ediyor.
Devletin olanakların azaldığını anlatmaya çalışıyorum. Yoksa evet
Yalnız bir şey daha söyleyeyim ben size. Devlet binler lira esnafa destek verdi ama arkasından da IBAN numarası verdi para toplamak için vatandaştan. Öyle mi abi? Ha? Ne diyorsun abi?
Evet, evet, evet.
Buna ne diyeceksin babacığım?
tamam o şimdi
Var mı? Başka ülkelerde vatandaşından para isteyen oldu mu abi?
bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Benim dedem başçavuştu. Bu şey oldu ya, savaş oldu. Amerika şeye girdi. Biz Kore Harbi'ne girdik ya biz o zaman.
Adil olmayan bir şey hükümet düşer.
Bir dakika abi. Abi ben bir şey anlatıyorum bak. Şimdi tamam ha, Kore Savaşı'nda o zaman şey vardı.
Abi çok uzatmadan net.
Hükümet yine herkesten altın topladı. Niye devlet zorda olduğu zaman biz tabii ki yardım edeceğiz. Devlet biz neye varız? Devlet için
Ama devlet büyükleri zor.
Pardon çok özür dilerim de.
devlete he?
Çok özür dilerim de. Neden fedakarlığı vatandaş yapıyor sadece?
Evet, evet doğru.
Ha? Neden vatandaş yapıyor abi fedakarlığı?
Tamam devlet de yapması lazım. Devlet de yapması lazım. Aynı devlet de yapması.
Devlet yapıyor mu abi?
Devlet de yapıyor.
Eller cebe gitsin bir Tayyip'in tayfası.
Yapıyor mu abi?
Devlet de yapıyor gerekirse canım. Niye canım?
Tayyip Erdoğan tayfası elleri cebine gitsin.
Abi çok şeyi görmüyorsun bak.
Abi şimdi bak devlet ayrı, hükümet ayrı. Onu karıştırmayalım.
Zaten adil
Devlet.
Abi devletin başında kim var?
Abi bak. Şimdi hükümetler geçer gider. Bak ben bir sürü hükümet gördüm.
E tamam. İyi de abi vatandaşı bu kadar öpmeden geçsin gitsin gidecekse ya. Öyle mi abi?
Abi şimdi ben sana şunu söylüyorum.
Bak şimdi tamamen ben aslında çok girmek istemiyorum muhabbete ama
Abi tam ben siyasi konuşmuyorum zaten.
abi siyasi konuş, niye konuşmuyorsun?
Ben bir kere daha siyasi konuşmak istiyorum.
Konuş abi.
Hatırlatıyorum Tayyip Erdoğan Bey'i.
İndir abi elini.
Recep Tayyip Erdoğan Bey'i hatırlatıyorum. Bir yüzük. Hatırlıyor musun bir yüzüğünü? Recep Tayyip Erdoğan, Cumhur Reis. Adil olmayan düşer. Allah düşürür.
Yani bazı şeyleri
Bunu kesme ha.
Abi ben siyasi konuşmuyorum. Bak ben
abi siyasi niye? Kayıttayım abi söyle.
şimdi mesela git şimdi bugün cumartesi abi, git restoranlara yer yok. Git araba parklarında arabayı koyacak yer yok. Abi bu lüks değil mi abi? Lüks değil mi sana soruyorum abi. Git şimdi Bodrum'da adam 200 liraya 300 liraya yemek yiyor bir tane lahmacuna. E bunlar hep lüks abi, demek parası var ki yiyebiliyor adam. Öyle mi?
İyi de
Ama yemen mesela atıyorum 80 milyon nüfus var. Bunun 5 milyonu 10 milyonu fakir olabilir. Onun da biz yardım etmemiz lazım abi. Hep beraber hepimiz, ben zenginsem ben ona adama vereceğim 1000 lira 2000 lira şey, hayır şey vereceksin abi, zekatını vereceksin, yardım edeceksin.
kim yardım edecek abi?
Eskiden öyleydi, öyle değil miydi abi? Zekatını vereceksin, onu kalkındıracaksın. İlla şey değil yani bu. Hani her şeyi devletten, hükümetten beklemek yanlış bence.